Sen İrem.
Hiçbir şey duymuyorum. Son
Tıkandı mı?
tıkandı. Böyle bir uğultu var ki yani <laughs> hiçbir şey duymuyorum. Bu vakum falan satıyorlarmış.
Onu medikallere bir sorman lazım ya.
Soruyorlar da yok şimdi ya.
Yok mu? Vallahi bizde de yok.
Yani normalde bizim yabancı ülkelerde şey var abi, böyle suyla, şırıngayla böyle sıkıyorlar.
Tamam, onu hastanede yapıyorlar.
Şey yapmadılar ki bana.
Şimdi oksiboru kullanacak.
Tamam. Ben kullanıyorum zaten iki gündür.
üç beş gün, üç beş gün. Ondan sonra olmadı gelecek şey yapacak. Hmm, neydi onun adı?
Zaten randevu aldım pazartesine şeyden, Medikana'dan. Kulak boğaz doktoruna. Bu iyice herhalde kapak iyice şey olmuş. Şu an bayağı bir kapattı.
Hmm.
Çünkü ne yapsam fayda vermiyor.
Hacım elli dört lira tutuyor.
Evet, evet.
Şöyle yapıştırdım. Kasadan arkadaş alacak. Burhan elli dört lira alın oğlum. Şöyle vereyim. Şunu da vereyim.
Abi nasıl nasıl kullanacağım bunu?
Sabah akşam bir damla demiş.
Sabah akşam bir damla.
Evet. Kasadaki arkadaş alacak.
Kart mı abi?
Diyor nakit. Sen yüz kırk altı lira hazırla.
Kaç para abi?
Sen yüz kırk altı çıkart. Kart değil nakit. Arkadaş alacak.
Tamam. Ben şimdi kullanırsam on iki saat sonra mı kullanacağım bunu?
Evet, on iki saat sonra bir daha.
Tamam. Vallahi bir günler.
Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Burada bir tane Burhan var. Gözlüklü. Sarı Rus kırması. Yanında bir tane de İrem Hanım var.
Ne canlı yayını ya?
YouTube canlı yayını.
Ne? Teyze bir sakasına söyledim. Vallahi açtı canlı.
Ee, ben nöbette de açtım ki.
He?
Ben nöbette de açtım.
Selam versene teyze. O da kocaman gösteriyor bizi.
Kameraya. Evet arkadaşlar. Burhan var burada bir tane Burhan. Yaşı donu kara gelesice Burhan. Ömrümüzü giydi biz.
Bak hele bak bak. İşini bitirdi oraya oturdu canlı yayına.
Burhan gibi bir evlat zor bulunur bu zamanda. Saçımızı da ya. Ha. Ha. Bak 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 bak. Bak.
Oldu mu Burhan? Saçımızı taradık. Hı. Yalnız Burhan. Benim saçlarım azalmış Burhan. Aleykümselam.
Abi soğuk ağzında bir kırgınlık var da bir ilaç verebilir miyim?
Hap mı vereyim? Çocuğa mı vereyim?
Yok kendime kendime.
Ha. Vereyim.
Biraz üşütmüşüz herhalde, soğukta kalmışız. Kollarıma, ayaklarıma.
Vereyim, vereyim. Bunun içinde C vitamini de var.
Tamam.
Günde üç defa birer tane tok karnına içiyor.
Ne kadar?
doksan iki. Kasadan arkadaş alacağız. İrem doksan iki alır mısın abi? Burhan Bey. Burhan Bey. Hasta gidince şunu İrem Hanım'a verin. Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Var olun. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. doksan iki. Hayır Hasan kutusunu da koy buraya. Ha.
Sen sevip öptün diye senin mi oldu? Çiçekler taktın diye gelin mi oldu? En süslü yalanlarla aldattın onu. Geçmişler olsun, geçmişler olsun. Sen sevip öptün diye senin mi oldu? Çiçekler taktın diye gelin mi oldu?
Teyze sesi çıktı. Teyze yürü.
En süslü yalanlarla aldattın onu.
Oğlum o değil de benim saçlarım dökülüyormuş ya.
Geçmişler olsun, geçmişler olsun.
Ha, yazık kardeşim oraya gitmedi oraya gitmedi. Yürüsün bu.
Ara ara belki de bulursun.
Ne olur.
Gündüz gece yanar yakar olursun. Sen de sıra ne denir ki sana? Geçmişler olsun, geçmişler olsun. Ara ara belki de bulursun. Gündüz gece yanar yakar olursun. Sen de sıra ne denir ki sana? Geçmişler olsun, geçmişler olsun. Aşkı çabuk öğrettim, çok canlar yaktı. Göz açıp kapadım, baktım.
Bak.